Merhabalar canım öğrencilerim. Bugünkü dersimiz Türkçe ve Türkçe'de bugün metinde geçen yazım yanlışlarını, noktalama işaretlerinin yanlışlarını bulacağız. Şimdi ben buraya bir metin yazdım. Metini okuyacağız ve metinde nasıl yanlışlıklar yapılmış, hangi kelimeler yanlış yazılmış, noktalama işaretleri nerelerde eksik, nerelerde yanlış kullanılmış, bunlara bakacağız. Bu bir etkinlik olarak düşünün bunu. Hem önceki öğrendiğimiz konuları tekrar olarak düşünün. Şimdi biz ne yapıyorduk? Önce bizim ne vardı? Özel isimlerimiz vardı. Özel isimlerimiz neydi? İnsan isimleri, hayvanlara konulan isimler, şehir isimleri, ülke isimleri, kurum isimleri. Bunlar bizim özel isimlerimizdi ve özel isimlerimiz cümlenin neresinde olursa olsun büyük harfle başlardı. İlk harfi büyük olurdu. Onun dışında başlıklar büyük harflerle yazılırdı. Onun dışında cümlenin ilk kelimesi ya da noktadan sonraki cümle, noktadan sonra bir cümleye başlıyorum ya, onun ilk kelimesi, ilk kelimesinin ilk harfi hep büyük harfle yazılırdı. Daha sonra noktalama işaretlerini öğrenmiştik. Noktalama işaretleri cümle bittiyse nokta koyuyordum. Ortak özellikleri olan ya da e, uzun cümleleri ayırmak için virgül koy- koyuyordum. Soru cümlelerinde soru işareti koyuyordum. Heyecan, korku bildiren cümlelerde ünlem işareti koyuyordum. Satır sonuna sığmayan kelimeleri hecelerine doğru şekilde ayırıp kısa çizgi tire koyuyordum. Devamını altına yazıyordum. Bir de özel isimleri gelen ekleri kesme işaretiyle ayırıyordum. Bunlar bizim yazım kurallarımızdı. Bu kurallara dikkat edersek yazdığımızda, okuduğumuzda anlaşılır hale getiririz. Şimdi başlıyorum ben metni okumaya. Yanlışlıkları hep birlikte düzeltelim. Arda ve arkadaşları. Başlıkta bir yanlışlık var mı? Yok. Hepsi büyük harfle yazılmış. Şimdi buradan başlıyorum. Yaz mevsimi gelmişti. Buradaki Y ilk harfim değil mi benim? Cümleye başlamışım. İlk kelimem yaz. İlk harfim de Y harfi. Ama Y harfini küçük y olarak yazmış. Bu yanlış. Bunu düzeltiyorum. Ve büyük Y yapıyorum. İlk yanlışımı buldum. Yaz mevsimi gelmişti demiş ve nokta koymuş. Tamam, doğru. Daha sonra çiçekler demiş, büyük. Çiçekler açmış virgül. Ağaçlardaki kuşlar cıvıl cıvıl ötüyordu. Şimdi şurada cıvıl kelimesine hecesine ayırması lazım. Çünkü buraya sığmamış. Cıvılı ben hecesine nasıl ayırırım? Cıvıl. Ne, ne diyorduk? Bir ünsüz bir ünlü, bir ünsüz bir ünlü şeklinde gidiyordu.
Cıvıl diye ayırırım değil mi? Cıvıl, cıvıl diye ayırmam. Burada nasıl ayırmış? Cıvıl diye ayırmış. O zaman bu V'nin burada olması lazım. Burada olması gerek yanlış. Hecesine doğru ayrılmış olmuyor o zaman. Evet, hece çizgimi koymuşum. Cıvıl cıvıl ötüyordu nokta. Noktadan sonra gelen kelimenin ilk harfi büyük harf olur ama küçük yapmış. Sapsarının sa'sı büyük olacak. Bu da bir yanlış. Sapsarı güneş günümüzü aydınlatıyor, içimizi ısıtıyordu. Nokta. Büyük harfle başlamış, doğru. Çocuklar sokaklara dökülmüş, oyunlar oynuyorlardı. Nokta. Arda da. Arda ne arkadaşlar? Arda bir erkek ismi. Yani bir özel isim. Özel isim olduğu için büyük harfle yazılması lazım. Ayrıca bir de nokta konulmuş. Bu cümle bitmiş. Bu cümleye başlanmış. O yüzden gene ilk harfimin büyük olması lazım. O yüzden Arda'nın A'sı küçük değil büyük olmalı. Arda da o gün evinin karşısındaki karşısındaki nasıl ayırırım karşısındakini? Karşısındaki kelimesi karşısındaki hecelediğimde karşısındaki diye ayırırım. Ama burada ne yapmış? Karşıs, yani karşısındaki yapmış. Ne olması gerekiyordu? Ya bu S'nin buraya gelmesi gerek ya da buradaki I'nın buraya gelmesi gerek. Yani karşısın olması lazım. Evet, bu şekilde. Parkta oyun oynayan çocuklardan biriydi. Arkadaşlarıyla birlikte. Şimdi burada nokta koymuş. Buradaki cümleyi bitirmiş, nokta koymuş. Daha sonra büyük harfle başlamış diğer cümleye, doğru, arkadaşlarıyla. Ama birliktenin de B'sini büyük yapmış. Buna gerek var mı? Yok. Birlikte cümlenin ikinci kelimesi olduğu için büyük harfle yazamam. Bir de özel isim de değil. Birlikte normal sıradan bir kelime. O, o yüzden ilk harfi küçük olacak. Birlikte kaydıraktan kayıyor, salıncakta sallanıyordu. Şimdi parkta neler vardır? Kaydırak vardır, salıncak vardır ve bunlar parkta olan oyuncakların öz, e, ortak özelliğidir. Parkta olmaları ortak özellikleri. O zaman ben bunların arasına ne koyacağım? Ortak özelliği olan kelimelerin arasına virgül koyuyorduk. Kaydıraktan kayıyor virgül, salıncakta sallanıyordu diyeceğim. O sırada bir ses duydu nokta. Arda. Şimdi Arda demiş. Arda'ya ne demiştik? Özel isim demiştik. Burada yine küçük harfle yazmışız. Onu büyüteceğiz. Büyük harfle yazacağız. Arda demiş. Soru işareti koymuş. Sizce bir soru mu sormuş? Hayır, bir soru sormamış. O yüzden soru işareti koymaması gerekiyordu. Bunun yerine seslenme olduğu için virgül koyabilir. Ünlem de olabilir. Arda, hadi gel gidiyoruz.
Gidiyoruz demiş, nokta olması gerekir. Çünkü cümle bitmiş. Hadi gel gidiyoruz. Ve ikinci cümlemin ilk harfi büyük harfle başlamış. O yüzden burada nokta olması lazım. Bu Arda'nın annesinin sesiydi. Şimdi Arda neydi? Özel isimdi değil mi? Arda'ya bir ek gelmiş. Nın eki. Arda'nın olmuş. O yüzden ne yapıyordum? Özel isimlere gelen ekleri kesme işaretiyle ayırıyordum. Arda'nın annesinin sesiydi. Nokta. Demek ki o gün gelmişti. Nokta. Arda'nın babası burada doğru yazılmış. Özel isim büyük harfle başlamış ve kesme işaretiyle gelen ek ayrılmış. Babası yıllık izine çıkmıştı. Çıkmıştı. Bu cümle başlangıcı mı? Hayır. Bu cümlenin başı neresi? Burası. Arda'nın babası yıllık izine çıkmıştı. Cümlenin başı olmamasına rağmen bu kelime baş harfi büyük harfle yazılmış. Küçük harfle yazacağız. Özel isim de değil zaten çıkmıştı kelimesi. O yüzden bir kelime özel isim değilse ve cümlenin ortasında yer alıyorsa, cümlenin ilk kelimesi değilse ilk harfi küçük harfle başlar. Çıkmıştı ve yaz tatili için. Şimdi için. İçini nasıl hecelerine ayırırım? Şuraya yazıyorum. İçin. Ünlü, ünsüz, ünlü, ünsüz. Ne yapıyorduk biz ayırırken? Ünlü harflerim neydi? Tek hece olabilirdi. Bir ünlü harf bir hece yerine geçebiliyordu. O yüzden ben i yazıp çin olarak ayırabilirim, değil mi? İ çin. Ama iç in diyemem. Buraya ne yazmışım ben? İç in yazmışım. Olmaz. Bu Ç'yi buraya yazmam lazım. Buradan silmem lazım. İ yazıp böyle çizgi koymam lazım. Balıkesir'e gideceklerdi. Balıkesir bir şehir ismi arkadaşlar. Şehir isimleri neydi? Özel isimdi. Neden özel isimdi? Çünkü bir tek var onlardan. Bir tane Balıkesir var. O yüzden Balıkesir'in ilk harfi büyük harf olmalı. Ve Balıkesir'e demiş. Bir ek gelmiş, E eki. O yüzden yukarıdan kesme işaretiyle ayrılmalı. Gideceklerdi nokta. Ancak burada nokta dedim, cümlem bitti. Yeni cümleye başlarken ilk harfim büyük harfle başlamak zorunda. Ama küçük harfle başlamış. Bunu da düzeltiyorum. Büyük harfle yazıyorum. Ancak Arda, bunu öğrendik artık. Arda neydi? Özel isimdi ve ilk harfi büyük harfle başlamalıydı. Ancak Arda gitmek istemiyordu. Çünkü giderse arkadaşlarından. Şimdi şu kelimeye iyi bakın. Arkadaş nasıl yazılıyor? Arkadaş. Arkadaş. Arkadaş mı diye mi yazılıyor? Burada bir harf eksik değil mi? Burada benim hangi harfim eksik? A harfim eksik. Arkadaş. Arkadaşlarından uzak kalacaktı ve onlarla oyun oynayamayacaktı. Nokta. Arda üzgün. Üzgün nasıl yazılıyor? Üzgün yazarken nasıl yazıyorum? Üzgün.
Üz, G, G, Ü, M. Üzgün. Ama burada nasıl yazmış? Üzge, N yapmış. Zaten iki ünsüz yan yana gelmiyordu değil mi? O yüzden Ü harfini eklememiz lazım. Üzgün. Üzgün bir şekilde annesinin yanına gitti. Anne kelimesi özel bir kelime değildir arkadaşlar. O yüzden büyük harfle başlamasına gerek yok. Zaten cümlenin ilk kelimesi de değil. Annesinin yanına gitti. Gittiden sonra ünlem işareti koymuş. Annesinin yanına gitti. Bu cümle bir heyecan, korku, üzüntü ya da sevinç barındırıyor mu? Hayır, barındırmıyor. O yüzden ünlem işareti koymamamız gerekiyor. Ne koymamız gerekiyor? Nokta koymamız gerekiyor. Anne ben tatile gitmek istemiyorum dedi. Şimdi buraya nokta koyduysam ilk kelimem nasıldı? Büyük harfle başlayacaktı. O yüzden annenin ilk harfi büyük. Özel isim olduğundan değil, cümlenin ilk harfi olduğu için. Anne ben tatile gitmek istemiyorum dedi. Evet, virgül koymuş. Doğru burada virgül koyması. Dedi nokta. Annesi. Anne, anne kelimesi nasıl yazılıyor? İki ın harfiyle. İki tane ın harfi olması lazım. Ama burada bir tane ın harfi var. O yüzden bunu da düzeltiyorum. Annesi diyorum. Annesi neden istemiyorsun? Neden istemiyorsun? Soru sormuş değil mi? O yüzden soru işareti koymam doğru. Gideceğimiz otel çok güzel. Otel. Arkadaşlar otel bir özel isim değildir. Çünkü bir sürü otel vardır. Eğer otelin ismini söyleseydi, mesela Sea Life Hotel deseydi, yani otelin bir ismi olsaydı özel isim olurdu. O yüzden kurum isimleri, kurum ismi olduğu için onu büyük harfle başlatırdık. Ama otel kelimesi kendi başına özel isim olmadığı için ilk harfi küçük olacak. Otel çok güzel. Hem baban, baban demiş cümlenin ortasında olduğu için ve baba kelimesi özel isim olmadığı için bu da küçük harfle başlayacak. Baban sana yüzme öğretecek dedi. Evet, diğer sayfaya geçelim. Arda arkadaşlarından ayrılmak, Arda arkadaşlarımdan ayrılmak istemiyorum dedi. Burada bir yanlışlık var mı? Yok. Nokta koymuş. Annesi de bak noktadan sonra yine büyük harfle başlamamış. Onu da düzeltmemiz lazım. Annesi de orada da arkadaşların olacaktır. Hem tek başına, başına, baş nasıl yazılıyor? B, A, Ş. B, A, Ş. O zaman B ile Ş'nin arasında bir A harfi olması lazım. Kalmak nasıl yazılıyor? Kalmak.
Burada bir A var değil mi? Ama buraya A koymamış. O yüzden buraya A koyuyorum. İçin henüz çok küçüksün dedi. Çok kelimesi özel bir isim değil. O yüzden ilk harfi büyük harfle başlamaz arkadaşlar. Çok küçüksün dedi. Annesi haklıydı. Arda, A'sı yine büyük olacak Arda'nın. Annesi ve babası olmadan tek başına kalamazdı. Hem onları çok özlerdi. Özlerdi cümle bitmiş. Nokta koyacağım. İstemeden de olsa tatile gitmeyi kabul etti. Tatil kelimesi özel isim değildir arkadaşlar. O yüzden küçük harfle başlayacak. Gitmeyi kabul etti. Etti mi diyoruz, etti mi diyoruz. Bunlar karışabiliyor. T ve D'lar. Etti yazarken ben bir, bir T harfi, bir D harfi kullanmam. İki tane T harfi kullanırım. İki tane yan yana T harfi kullanırım. Etti. O gün yola çıktılar. Nokta. dört saatlik saat nasıl yazılır? Saat. İki tane A olması gerek. Ama burada bir A var. Sat değil. Saat olur. O yüzden bir A daha koyacağım buraya. Lik bir yolculuğun ardından saat on dört sıfır sıfırda. Saatlerin arasında ben hangi noktalama işaretini koyuyordum? Virgül mü koyuyordum? Hayır. Ne koyuyordum? Nokta koyuyordum. Bir de saatleri ne yapıyordum? Kesme işaretiyle ayırıyordum gelen ekle, eki. Saat on dört sıfır sıfırda Balıkesir'e. Balıkesir neydi? Özel isimdi. Şehir ismi olduğu için, bir tane olduğu için. O yüzden ilk harfi büyük. Kesme işaretiyle gelen eki de ayırmış. Vardılar. Arda otele gider gitmez. Gitmez nasıl yazılır? M ve Z yan yana gelebilir mi? Araya bir ünlü harf gerek değil mi? İki ünsüz yan yana gelmez. O yüzden burada E olacak. Gitmez. Havuza girmek istedi. Nokta. Babasıyla birlikte. Birlikteyi yanlış ayırmış. K'yi burada üçüncü bir hece olarak başlatamam. Okuyamam zaten. Birlik. K'nin burada olması gerekiyor arkadaşlar. Havuza gittiler. Bir de ne görsün? Bir şaşırma ifadesi var. O yüzden ünlem işareti koyması doğru. Çocuk havuzunda eğlenen bir sürü çocuk vardı. Arda hem çocuk, çocuk özel isim değil ve cümlenin ilk kelimesi değil. O yüzden yine küçük harfle başlayacak. Havuzuna gitti. Gittiden sonra nokta olur çünkü cümlem bitmiş ve noktadan sonraki ilk kelimem büyük harfle başlar. Çok geçmeden oradaki çocuklarla tanıştı ve birlikte oynamaya başladılar. Nokta. Arda çok eğlenmişti. Tatilin eğlenmişti virgül olabilir. Tatilin burada iyi olması gerek. Nasıl geçtiğini anlamadı. Bir sürü. Şimdi nasıl geçtiğini anlamadı. Cümle bitmiş. O yüzden İlk kelimem, yeni cümlemin ilk kelimesi büyük harfle başlayacak. Bir sürü arkadaşı olmuştu ve onlar sayesinde çok güzel bir yaz tatili geçirdi. Evet, noktalama işaretlerini düzelttim. Şimdi ben de aynı benzer bir metini size verdim. Bunu da yazdım. Burada da noktalama işaretleri, işte bazı kelimeler yanlış yazılmış. Bunları siz düzelteceksiniz. Kardan Adam metnimizin adı. Bu kadar bir metin. Ve sizden şunu istiyorum. Bunu düzelteceksiniz ve doğru şekilde yeniden defterinize yazacaksınız. Defter kullanımına de dikkat ederek yazıyorduk. İlk cümleyi bir parmak boşluk bırakarak başlıyorduk. İlk cümlelerin ilk harfleri büyük, özel isimler büyük, gelen ekler kesme işaretiyle ayrılıyor. Cümle bitiyorsa nokta koyuyorum, soru soruyorsam soru işareti. Şaşırma, korku, üzüntü, sevinç gibi e, duyguları belli eden cümlelerde ünlem işareti koyuyorum. Ee, onun dışında ortak özelliği olan kelimelerin arasına virgül koyuyorum. Ve en önemlisi hecelere doğru şekilde ayırıp kısa çizgimi, tiremi, hece çizgimi çekiyorum. Bir de bir tüyo vereceğim. Başlıklarında bütün harfler büyük harfle yazılır. Lütfen bunu yapın. Bunun cevabını sizden fotoğraf olarak isteyeceğim. Ve ben okuyacağım. O yüzden güzel yazalım. Harfleri yapıştırmayalım ya da çok ayrı yazmayalım. Defter düzenine dikkat edelim. Ödeviniz de bu şekilde. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.